Yok yok, hayır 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 hayır, no.
Da sıkıntı yok yani.
Çalışmışsın o kadar, hayır.
Ben ayarlarımı yapayım. Ben efekt vereceğim şimdi.
Okey.
Ben internet düzeltip bir daha söyleyeyim mi?
Yankı efekti vereyim böyle.
Olur, nasıl istersen.
Şey yapabilir, söyleyebilir istiyorsa.
Ayarladın mı şu an?
Yo, daha düzelteceğim, sen söyle.
O tütünü bir ayarla sen.
Ne yapıyorsun ben anlamadım.
Sen söylüyorsun sen.
Okey. O zaman aldım bunu buraya. Ay ay ay. Kesinti falan oluyor mu? Seste.
Hayır.
Yok, şu an niye?
Tamam, çok güzel. İyi bari. Hak bana ömür vermiş, ömür vermiş, boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Vücuduma bir can girmiş, bir can girmiş, boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna.
Su akar deryaya varır, deryadan mahi çıkarır. Gökyüzünde yağmur olur, gökyüzünde yağmur olur. Damlaları boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. İsa Meryem'i mi kalmış, Musa Asa'dan ne bulmuş? Süleyman bir sultan olmuş, Süleyman bir sultan olmuş. Boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Kahı gittim, kahı geldim, aradım kendimi buldum. Bir mahzuni şerif oldum, bir mahzuni şerif oldum. Boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna.
Ben sana nasıl böyle bir haksızlık eylemiş olabilirim?
Ben ne söyleyeyim ki şimdi boşu boşuna?
Yok be.
<laughs>
<chuckles>
Bir insanın ıslığı bile güzel olabilir mi ya?
Abi ben sana nasıl bir haksızlık eylemişim ya?
Teşekkür ederim. <chuckles> Yok be.
Gerçekten ya. Neydi o öyle ya?
Teşekkür ederim.
Valla boşu boşuna söyledim sana.
<chuckles>
<laughs> Hızlı dedi. Valla sen neymişsin ya?
Ama sen de haklısın şimdi. Herkes slow söyledi. Ben öyle
Ama ne bileyim ben böyle bir şey geleceğini.
olsun. Sıkıntı yok ya. En azından <chuckles> Teşekkür ederim.
Nereden bilebilirim yani? Vay anasını. Gerçekten. Evet.